Arkadaşlar kurt gördüm. Kurt gördüm, kavuşamadım. Tam şu köprünün oradan gelirken şuradan bir anda bir şey arkasını döndü, koştu, boz. Boz renkte büyük bir şeydi. Kurttu. Bak buraya geldim, arabayla zor çıktım. Geldim ama bulamadım. Ya şöyle gitti. Şu anda ona bakıyorum. Gözlerimi açtım. Ya da şuraya. Şuralarda bir yerde. Kaçırdık. Vallahi bir heyecan, bir heyecan geldim. Nereye gitti ya? Biraz duracağım. Bir anda tilki milki olamaz o. O kurttu. Yani büyük bir şeydi. Boz renkli. Köpek zaten olmaz. Köpek niye beni görsün, arkasını dönsün, kaçsın? Ya saklanıyor ya da ben buraya çıkana kadar böyle arabanın sesini duydu, şu aralara arkalara gitti. Tüh, kaçırdık. Ah be. Var ya, acayip bir şey olacaktı şimdi. Anında izini yok etti. Anında ortadan kayboldu. Ben arabayla yukarı doğru çıkınca o da demek ki kaçtıkça kaçtı, kaçtıkça kaçtı. Tam şurada gördüm. Tam şu çizgi var ya, düz çizgi arkadaşlar. Tam orada ama suratını göremedim. Arkasını döndüğünü gördüm. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kurdu kaçırdık. Şimdi yazıyorlar ya bazen. Ya bu kadar köpek var, kurt nasıl gelir oraya? Şuraya, ta şurada. Var böyle bu model arkadaşlarımız. Kurtlar artık dedim ya görünmeye başladı arkadaşlar. Özellikle bugün yağmur yağdı, sis var. Havalar soğumaya başladı, yiyecekleri azalıyor. Artık yavaş yavaş köye doğru. Daha artık yavaş yavaş koyunlara doğru yönelmeye başladılar. Babamı aradım hemen. Dedim kurt var, dikkat et. Dedi tamam. En azından dikkatli olsun yani, köpekler bir şeye ürerse desin ki galiba kurt geldi diye. Yani gerek yok arkadaşlar, hiç zayiat vermeyelim. Bir koyun bir koyundur. Yazık günah. İkinci, yani 3 gün üst üste kontil yapıyoruz ya arkadaşlar. İkinci kontilini verdim az önce. Yarın üçüncüsü. Aradan biraz zaman geçince iç parazit. Ondan sonra aşılar. Bir tane gidecek biliyorsunuz. Kelkit'te bir arkadaşımız aldı. Azaptan istiyorum dedi abi. Azap yavrularından. Bir tane Denizli'ye gidecek. Hakan kardeşim. Şu dişiyi Denizli'ye göndereceğim ona gene. Orada bir dişi, bir erkek, iki dişi kalıyor. İçerideki yavrulardan iki erkek, üç dişi var. Bir dişi Bahadır kardeşimize gidecek. O bahsetmiştim, aldı. Yavrular öldü, olmadı. O arkadaşımıza sözümüz vardı. Biz işimizi düzgün yapıyoruz arkadaşlar. Biz işimizi düzgün yapacağız. O arkadaşımıza sözümüz vardı. O arkadaş zaten doğar doğmaz aradım, müjdeyi verdim. Dedim senin yavrun doğdu. İnşallah hayırlısıyla ölüm kalım olmazsa bu sefer gönderiyorum. Muhtemelen göndereceğim. Oradan bir dişiyi Kastamonu'ya gidecek. Muhtemelen. Bir erkek yavru Deniz abi İngiltere'de hatırlıyorsunuz toprağı almıştı. Sonra annesi rahatsızlandı, toprağı alamadı. Sonra başka yavru oldu, olmadı. Deniz abiye de beklediği için ona da kıyak yapacağım yani aslında arkadaşlar. Çünkü o yavrular daha farklı ücretlerden gidiyor ama Deniz abiye bir tane erkek Aydın'a göndereceğim. Tek erkek kalıyor. Bir tane dişi, bir tane erkek kalıyor. Bunları ayırabilirim. Bunları ayırabilirim. Veya bakacağım. Duruma göre bakacağım. Çünkü ben demiştim ki en son kasapla paçayı ayıracağım. Daha başka yavru ayırmayacağım demiştim. Ya muhtemelen ayırmayabilirim. Çünkü şu an elimde işte kasap var. Ondan sonra Venüs var. Bir tane dişilerden hoşuma giderse ayırabilirim. Onun dışında zaten kış geliyor. Bu dişimiz gidecek. Oradaki yavrumuz gidecek. Şu ejder toprak onlar gidecek. Gidecek yani, öyle görünüyor. Onları beklemedeyiz arkadaşlar. İşte bu alalarda da şöyle bir durum var. Diyor ki ben sadece erkeği alırım. Dedim erkeği sadece veremem. Alıyorsan dedim dişiyi de al. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani erkeği alıyorsun, dişiyi de al. Niye yani erkeği al, dişi bize kalsın, olmuyor. Zaten onları ayırmam. Bir dişi bir erkek. Alaları vereceğim. Bakın iyi davarcılar. İyi koyuna gidiyorlar. Ne bileyim böyle olur, Karadeniz'de olursunuz, bu tarafta olursunuz, şu tarafta olursunuz. Davarınız vardır. Bu hayvanlar bu davar işinin resmen şu anda kitabını okuyorlar arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size? 5. sınıfsa bu işin finali. Bu alalar şu an 3. sınıftalar. Yani davara gidiyorlar, davara yani alın, alaları alın, kapının önünüze alıştırın. Sevin, ilgi gösterin. Davar çıktığı zaman o hayvana gel bile demenize gerek yok. O hayvana gel demene bile gerek yok. Davar çıktığı anda o zaten otomatik seninle davara gelecek. Arkadaşlar. Yani bir numaralı davara muayyer. Ya zaten burada görüyorsunuz. Sabah akşam davarda hayvanlar. Alalarımızı vereceğiz. Dediğim gibi bunları vereceğiz arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız alsınlar. Artık paşayı da vereceğim. Ondan sonra dumo kalır bize. Bir köpek sayımızı azaltacağız. Kanasa arkadaşlar bakın bu hatayı azapta yaptım, yapmak istemiyorum artık.
Ama iki tarafı da bir acayip. Bir tarafı da vicdanım. Ya veya diyorum ki Uğur niye vicdan ediyorsun? Yani mutlaka belki de senden daha iyi bakacak insanlar çıkacak vereceğin köpeklere. Vicdan da yapmaya gerek yok. Bak bugün bu hatayı biz Azap'ta yaptık. Köpeğimiz çok dişi getiremedik. Şu yapamadık. Azap'ın çiftleşeceği dönemde Azap'tan bir ton yavru alabilirdik. Hem de ne dişilerden. Çok şükür Azap var arkadaşlar. O da duman gibi sapın sapı bir dişiden almışız. Hayalimizdi zaten. Allah'a şükürler olsun. Bu hayalimiz gerçekleşti. Çok şükür. Azap şu an tüy döktü. Tüy döktüğü için inceldi. Azap kışın böyle babası gibi kürke binecek. Tamam mı arkadaşlar? Çok efsane bir şey olacak. Ben ona çok güveniyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Azat hariç. Azat biraz çılgın çocuk oldu. Şöyle bir olay var. Hep diyorum ya, böyle kolay kolay bir köpeğe girmezler. Ama girdikleri zaman da bak şu Azap kışın burada kanas olur, zalı olur veya atıyorum Azat olur. Belki paşa gitmez, paşa olur. Yani bir tanesine girdiği zaman da arkadaşlar o zaman da Azap'ı ayırmak imkansız olacak. Çok şükür Azap var. Azat'tan bol yavru aldık. Kanas var, kasap var, işte aşil var. Biraz Azap'ın üstüne gitmek istiyorum. Şöyle bir durum var arkadaşlar bakın. Sultan kasapla çiftleşti. Tamam, bizi izleyen arkadaşlarımız fikirlerini yazıyor. Ya bence oradan bir çift ayır. Abi bu iş böyle olmayacak. Arkadaşlar. Yani Sultan'la oradan eşleşti. Kasap şey güzel köpek. Kaplan. Bence Kaplan'dan bir çift ayırmalısın. O böyle böyle gitmeyecek abi. Bu iş böyle olmaz. Bir damar üzerinden yürümen lazım. Bir damar. Çeşitlilik yapabilirsin. Yani atıyorum ben zaten ilk amacım, bir saniye arkadaşlar. Bu aralar acayip öksürüyorum. Sobayı şu an kuracağız. Annem, ben dedim ki bir çiftliğe gideyim. Annem de boruları yıkıyor. Sobayı yıkayacak. Sobayı kaldıracağım. Yerine koyacağım, yakacağım. Soğuk arkadaşlar. <coughs> Ve <coughs> inanılmaz öksürük var. O yüzden videoyu kesiyorum, konuşamıyorum. Ben aslında bakarsanız benim, tamam mı arkadaşlar, her anlamda işime yarayacak bir şey var. Bir proje var. Sadece bir proje. Bakın ben YouTube'da içerik üretiyorum. Ben Facebook'ta içerik üretiyorum. Ondan sonra ben üretim yapıyorum. Bak burada 5 tane kafesim var. 5 tane kafesim var. Buraya, tamam mı arkadaşlar? Bakın içerikler de canlanacak. Ben aslında yapmak istediğim bu. Ama arkadaşlar düşünün. O kadar çok bu hayvanları düşünüyorum ki.
Belki de yani muhteşem paralar kazanacağım. Ama yemin ederim bak ateş, toprak, ejder işte bekliyorum iyi yere gidecekler. Bakın burada bir tabir vardır. Burada bir tabir vardır. Azıtmak derler. Götürürüm ben ateşi bir yere azıtırım. Ne oluyorsa olsun. Bu zaten arkadaşlar bunu yapmadığımız için şu anda bunun mücadelesini veriyoruz. Ben geçen duydum, kınadım açıkçası. İçimden kınadım. Yüzüne söylemedim. Ya benim dedi ki yaşlı bir köpeğim var. İşte o da yaşlandı, azıtacağım. Ne demek? Yani sokağa bırakacağım, azıtacağım. Ya o hayvan sana o kadar yıl emek vermiş ya. Hiç mi bir şey yok, vefa yok? Yani bir parça da olsa vefa. O hayvan yaşayacağı 2 yıl. Gurce ne kadar yaşayacak? Gurce yaşasın yaşasın bir sene daha yaşayacak. Şimdi ben Gurce'yi götürsem sokağa azıtsam. Ya bu hayvan ne yapacak abi? Kimin kapısına gidecek? Arabalar vızır vızır, insanlar kötü. Bu yaşlı haliyle gidecek de gezecek gezecek de şeylerden. Bir düşün abi, kendini onun yerine koy. Çöplerden de karıştıracak karıştıracak da ekmek bulacak. Aç karnına sefil sefil gezecek. İşte bak, vefalı olmak budur ya. Bu böyle olmalıyız. Diyor azıtacağım. Ya bence bir iki sene daha bak ya, Allah hayrına, hatırına, o hayvanın hatırına. Bak abi bir iki sene daha bak, zaten ölecek o hayvan. Ya o 2 sene onun çekeceği çile, emin ol senin bakacağın bir yıl onun yanında hiçbir şey kalır yani. O hayvan çok çile çekecek. Gibi gibi arkadaşlar işte bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa ben getireceğim bir çift alabayı buraya koyacağım. Şu kafese. Bir çift ne bileyim Kafkas çoban köpeği. Anlatabildim mi? Bir çift bilmem işte ne olabilir atıyorum. Olabilir yani böyle değişik mastif olabilir, tamam mı abi? Devam. Ama ben bu kafayla <laughs> o işi yapamam. Çünkü ben hayvanları gerçekten bağlanıyorum. O hayvana böyle bir it köpek gibi bakmıyorum ben. Onu böyle bir arkadaş gibi görüyorum kendime. Can gibi görüyorum. Bilmiyorum. Çünkü atıyorum ben bir çift alabay getirdim. Örnek veriyorum. Ya alabaylar işte izlenmesi düştü. Anlatabildim mi? Ya alabaylar tutmuyor falan. Hadi alabayları değiştireyim. Başka bir şey alayım. Yani yoksa ben var ya ne çılgın projelerim var. Neler neler. Ben Facebook'ta alabaylarımı çekerim. Ne bileyim mastif getiririm. Ne bileyim Kafkas çoban köpeği, gure falan. Sürekli burada bir sirkülasyon. Buraya dön babam dön. O yüzden arkadaşlar Bazı insanlar işte böyle bizim gibi, benim gibi insanlar ya bu duygusallıklarından çok kaybediyorlar hayatta. Hayat acımasız insanlar. Yanarım yanarım, neye yanarım biliyor musun?
Yanarım.
Uzun süredir boğuşamıyorsun. He paşam? Kışın köye geldin mi Zalo var ya. <laughs> Ulan dikkat et, Zalo senin yemeğini <laughs> yımağına zehir katar öldürürsün. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim. Azat şimdi kışın bir köye gelsin var ya, ilk bir hafta savaş çıkacak yani. Çünkü hayvan uzun süredir burada boğuşmuyor. Yani Azat arkadaşlar boğuşkan bir köpek. Çok boğuşkan bir köpek. Azat'ın işi gücü boğuşmak. Ya Azat normalde emin olun hani böyle çobanda dışarıda farklı bir yerde olan yüzü gözü yara içerisinde olur Azat. Yüzü gözü. Çünkü hayvan boğuşmaktan keyif alıyor. Şimdi kışın köye gelsin Azat, tamam mı? Eyvah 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 eyvah. Zalo'ya dalmalar. Ona kanasa kanasa dalmalar. Onlar bunlar. Yani çok şey çıkacak. Bazen bize diyorlar ya işte her videom boğuş. Ya bir acayip bir adamsın yani. Bir aç bir videolarıma bak hangi yani yani her dediğine göre benim bütün videolarımda boğuş olması lazım. Bakın mesela uzun süredir herhangi bir boğuş çıkıyor mu? Bir kavga var mı benim sayfamda? Ya burada arkadaşlar oluyor ya, odur yani. Olduğunu paylaşırız. Çünkü biz burada doğal içerik üretiyoruz. Hayvanların doğal yaşamını sizlere aktarıyoruz. Hani bu bir yer öyle. Her Uğur'un da her videosu kavga ya. Her videonun <laughs> nerede kavga? Bak uzun süredir bu köpekler kavga etmiyor. Veya ben kavga etmesi için bir şey yapmıyorum. Ha burada mesela geçen de anlattım. Azat da şimdi buradan tak bir kalkar, paşaya bir çöker, o gelir, o gelir. Aha köpeklere boğuşturdu. <laughs> Böyle klinik vakalar var arkadaşlar. Ya kusura bakmasınlar. Ya bize de böyle söylüyorsun ama sen bir kendini düşün. Sen ne yapıyorsun? Ya sen bana söylüyorsun. Eyvallah, ben sana söyleyince aa, olmadı. Ne olur mu öyle şey? Sen bana yapıyorsun ama. Hiç kusura bakma yani. Kızımız da çok güzel oldu. Fıstık alasına benziyor. Kuyruğu muyruğu çok güzel. Fıstık. Çok tatlı suratı var. <laughs> Çok akıllı çok. Bu hayvan buraya geldi toparladı vallahi, yemin ederim. Vallahi kusura bakmasın. Zaten o tarafa verdim, ben onunla papaz oldum. Arkadaşlar. Hayvanı götürdü. Belli bir zaman geçti, dedim bir fotoğraf video at da bir bakalım hayvana. Mesajı görüyor, cevap vermiyor falan. Ben de çok gıcık olurum böyle şeyler. Hiç sevmediğim şeylerdir. Arıyoruz, telefonlara falan bakmıyor. Ben iyice kurulmaya başladım tabii böyle olunca. Sonra bana demez mi? Ya ben köpekle falan uğraşamam. Köpekle falan uğraşamıyordun kardeşim. O zaman niye geldin aldın?
Ya biz senden canını istemedik. Şu telefonu 7/24 cebinde senin. Açıyorsun TikTok'ta 500 tane video izliyorsun. Yani çevireceksin şöyle kamerayı. Basacaksın. Köpeği şöyle 10 saniye çekip bana göstereceksin. Ondan sonra ben kızdım gittim geri aldım. Onu da yaparım yani. Kızdım gittim geri aldım geldim. Ben köpekle uğraşamam bana diyor. O zaman niye aldın kardeşim, köpekle uğraşamıyorsun? Zaten biz oraya arkadaşlar bir tuhaf bir olay var. Açık söyleyeyim. Hiç kusura bakmasın. Hiç kusura bakmasın. Hiç sıkıntı yok. Söylerim ben, hiç affetmem. Biz oraya bir dişi verdik, öldü. Sapasağlam gitti buradan, öldü. Öldü. Allah Allah, nasıl öldü ya? Öldü dedi. Bir tane beyazlardan verdik. Toprağın işte falan kardeşlerinden. O çalındı. Allah Allah, ne oluyor ya? Bu dişinin fotoğrafını, videosunu at. Ben köpekle uğraşamam. Ya hayırdır kardeşim? <laughs> Sen. Gittim geri aldım geldim. Bu hayvan buraya geldi. Ve oraya gittim. Ya bu hayvanlara babam olsun, kötü muamele yapsın. Ben babama da aynısını söylüyorum. Çünkü ben bu hayvanlar ince hassas noktam benim. Ben bir ilk verdiğim bir hafta sonra gittim baktım ya çadırın dibinde zincirdi. Almaya gittim gene çadırın dibinde zincirdi. Bu hayvan buraya geldi, toparladı arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Ya ben bunun günahına girmem yani. Allah'ım, Rabbim hiçbir zaman beni öyle bir günaha sokmasın. Benden yavru köpek alacak, köpek alacak insanların hepsi karşıma öyle çıksın. Dileğim budur. Bak buraya geldi, oynamaya başladı. Böyle bir kilo aldı, psikolojik olarak düzeldi. Fıstık fıstık. Ama Bozi'ye benziyor ha. Gözler, mözler, tipler, hareketler hep Bozi'ye benziyor. <laughs> Bir de gelip bana çarpmasa sarı. Baban gibi sarardın lan. He? Baban gibi sarardın lan, sarardın. Nasıl bak, o bak bir demek ki bazen şey diyor ya, dayak cennetten çıkmadır. Bazen konuşmakla çözülmüyormuş bazı <laughs> şeyler, değil mi? <laughs> Neydi o laf? Diyor ki neyden anlamayanın hakkı kötektir diyor. Çok güzel atasözü. Bak Ejder'e. Nerede Ejder? Bak yaklaşmıyor artık sana. <laughs> Gördün mü? Demek ki buna ihtiyaç varmış. Bazen insanlar paşacım konuşmakla çözemiyorsun <laughs> bazı şeyleri. O yüzden arkadaşlar hani bir laf var ya, şiddete karşıyım ama diyor bu da dövülür yani. <laughs> Onun gibi bir şey. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun. Şimdi yavruların kontrollerini verdim. Onları düzenli takip ediyorum. Günü gününe. Ben not alırım köpek doğduğu gün. Onu hemen telefonumda not alırım.
Bugün tam günleri. Sadece bir gün önceden onlara kontrol yaptım Yıldız'ın yavrularına. Önemli değil. 16. günlükken 17'de başlar, 20'de biter. 3 gün üst üste. 16'da başladım. Yarın bir daha, sonra dediğim gibi iç parazit, sonra iğneleri. Hayırlısıyla Allah'ın izniyle güzel yuvalara gidecekler inşallah. Orada güzel güzel bakılacaklar. Şimdi su, gel Yıldız. Hadi gel içeri. Böcük kalk. Hadi içeri içeri gel. Yıldız. Nasıl yapalım? O zaman şöyle yapalım bak. Ben bir eve gideyim, tamam mı? Sobayı kurayım. Bir sobada bir ısınayım. Tamam mı? Şöyle bir saat, 1,5 saat sonra geleyim, sizi içeri koyayım. Sizi de sürekli yavruların yanında bırakmayalım. Sıkılıyorsunuz. Tamam mı fındık? Hadi bakayım. Bir saat sonra, 1,5 saat sonra geleceğim. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Köpeklerin hepsi burada keyfi yerinde. Geniş bir alan. Ondan sonra bol yiyecek. Sağlıklarını kontrol ediyorum. Oynuyorum onlarla. Ben şunu fark ettim. Videoyu bitirmeden önce onu söyleyeyim. Böyle bir hayvanı böyle severek mutlu etmek veya o hayvanı yedirerek, bu birçok insanda var zaten. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum böyle şeylerden. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.